Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Vel cazimu. Cezmediciler nedir? Hamsete. T var mı sizde?
Var.
Mesela bende yok. Hamsete aşarete kelimeten.
15.
Aa, yanlış yazmışlar ha. Hamsete aşara kelimeten yazmış.
Bende de normalde hamse aşarete yazmış.
Kelimeten. Seninki daha doğru. Hamse aşara daha doğru. Birinde T var, birinde.
Hamse aşarete kelimeten. Yok hocam, bu müzekkerlik müenneslik son cüzüne ilk cüzüne bağlı. Yani bunların birinde ta olmak zorunda. Hangisinin durumdan, hangi taraftan baktığına göre. Hamse aşarete kelimeten diyelim o zaman. 15 kelimedir. Cezmediciler 15 tane kelime. Bu cezmedenler var ya, in, mehma, mamen. Bunlardan bir tek in harf. Diğer hepsi kelime kabul ediliyor. Erbaatun 4 tanesi minha, bu 15 taneden 4 tanesi nedir? Hurufun, harfler. Öyle harfler ki teczimu, cezmeder. Neyi? Fi'len vahiden, bir fiili. 4 tanesi bir fiili cezmeder. Ve hiye, onlar da nedir? Yani bir fiili cezmedenler de nedir? Lem ve lemma. Bu lem lemma niçindir? Linefil mazi, mazide nefi yapmak için. Yani manayı ne yapar? Mazi olumsuz yapar. Fiil muzarının başına gelip. Ve lamul emri ve la'un nehi. Bir de emir lamın nehi lası. Bunlar ne içindir? Lit talebi, talep içindir. Yani talep dediğimiz şey, talep olumlu da olur, olumsuz da olur. Bunlara misal vermeye gerek yok yani. Bunlar basit. Ve ahada aşara minha. Bu 15 taneden 11 tanesi. Teczimu cezmeder. Teczimu haberdir. Nedir? Teczimu cezmeder. Neyi? Fi'leyni, iki fiili cezmeder. Ama hangi durumda iki fiili cezmeder? İnkâna, eğer olurlarsa muzari'ayni. Eğer fiili muzari olurlarsa. Yani bu işte iki fiili muzari cezmedenler fiili muzarinin başına gelirse onu lafzen cezmeder. Yeri gelecek mesela işte ceza fiili mazi olacak veya da şart mazi olacak. Bunlar gelecek. Bunlar hangi takdirde cezmeder? Eğer iki tane fiili muzarinin başına gelirse cezmeder.
Tüsemma, bunlara isim verilir. Yani bu kelimeler var ya, söylediğimiz kelimeler. Bunlara isim verilir. Ne diye? Kelmel mücazat veya da kelimel mücazat. Sizde kelimel mi yazıyor? Tamam.
Kelime.
Kelimel mücazat. Yani karşılık kelimeleri.
Mücazat karşı.
Ha. Yani bir şeye karşılık söylenen kelimeler demektir. Sadece kelime, çok da bir şey yok burada. Ve hiye. Bunlar da nedir? Şimdi geldik iki fiil muzari cezmedenlere. İn, indir. İn niçindir? Lişşarti vel cezai. İn şart ve ceza içindir. Burada misal vermiyor. Biz misal verelim. Bu
Misal şimdi biz normal şart ve cezanın misallerini mi okuyacağız?
Burada in ne yazıyor? İn yok.
in olmaz hocam, yanlıştır.
Yanlış yazmış doğru.
O.
Şey normal bizim şimdi inin şeyini mi açıklayacağız burada?
O kadar bariz hata olmaz. Ha, şimdi normal fiil muzari'yi cezmedenlerdeyiz işte. Lem, lema, lamul emri, la innehi.
Yazmaya gerek yok ki.
Ha? Misalleri okuyayım mı sadece?
Yok.
Tamam.
Biz zaten bunları yaptık. İn tetüb yuğfer zunubuke.
Ben farklı misal okuyacağım.
Yani başka bir şey mi anlatacağım?
Yok aynı ama misal farklı yani. Avamilde okuduğumuz misaller değil. Hani yine bir misal vereyim diyeceğim. Mesela ayet-i kerimede ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Ve in tubdu, her ne şey ki aşikar yaparsınız ma fi enfusikum, kendi nefsinizde. Yani bir şeyi aşikar söylerseniz, ev tuhfuhu veya da onu gizlerseniz yuhasibüküm. Bak ne oldu? Cezm oldu. Soru cevapları getirmediniz değil mi?
Cezm.
Bugün de işe yarardı. Yuhasibüküm işte size karşılık verir.
O da cezm oldu.
Bak ne oldu?
Cezası.
Cezada yuhasib bildiğimiz cez oldu. Ama tübdü'de ne olmuş? Veya da tuhfu'da ne olmuş?
Tübü'de de cezm olmuş.
Nasıl olmuş işte?
Tübü olmuş.
Bak. Ve in tübdü ma fi enfusikum, oraya geçtim. Ev tuhfu, şuraya bir f koyalım. Tuhfuhu yuhasibkum.
Yuhasib. Şöyle. Şimdi ayet ne? Ve in tubdu ma fi enfusikum. İçinizde olan şeyi aşikar söylerseniz, yani aşikar konuşursanız, ev tuhfuhu veya da onu gizli yaparsanız, gizli bir şekilde konuşursanız.
Bu da mı şart?
Tabii ne oldu? Atıfla beraber şart çoğaltıldı.
Tamam.
Yani aşikar yapsanız, gizli yapsanız yuhasibüküm. Ne oldu? Allah Teala bihillah o yaptığınız şeyle sizi hesaba çeker, karşılık verir.
Tamam.
Ne oldu? Yuhasib lafzen cezm olmuş. Peki buradaki cezim nerede? Hani?
Tübü o ba olmaz mı?
Hocam kelimenin kökü ne?
Tübü.
Zaten kelimenin kökü beda. Yani ba değil, ba ilk harf. Ya muzarat harfi.
Sondaki nundan hasfedilmesi.
Ha.
Cezmi sebebi.
Aynen öyle. Bu neydi? Tübdüne, tuhfune idi. Cezm alameti olarak ne olmuş? Nun düşmüş. Tamam. İn dedik, şartı ceza içindir. Ve haythuma ve eyne ve enna. Bunlar ne içindir? Haythuma, eyne, enna. Bunlar ne içindir? Bunlar mekan içindir. Burada sıralamayı şeydeki gibi yapmamış. Haythuma bakalım eyne bir de enna. Bunlar mekan içindir. Haythuma her nerede, eyne nerede, enna bu da aynı şekilde nerede manasında. Bunlara misal verecek olursak mesela haythuma testakim yukadder lekallahu necahan fi gabiril ezman. Haythuma testakim, her nerede istikamet üzere olursan yukaddir leke. Yazalım şuraya mesela. Haythuma testakim testakim yukaddir leke. Şimdi bak haythuma testakim ne oldu? Cezmetti. Şart. Her nerede istikamet üzere olursan yukaddir leke. Allah Teala sana takdir eder necahan bir kurtuluş. Peki şeye bir misal verelim. Eyneye bir misal verelim. Eyne. Nerede burada eynenin misali? Eyne. Mesela eyne tasrif bina el-udatu tecidna nasriful İsa.
Bu da bir beyt. Eyne tasrif. Eyne tasrif.
Cezasını da yazacağım şimdi.
Yazacağım şimdi.
Bir örneği geç yani. Ceza yani.
Bina el-udatu tecidna nasrifu. Tecidna nasrifu. Ya bu bir şiir diyor ki düşmanlarımız diyor her ne zaman işte bize kılıçlarını, atlarını çevirseler onlar da bizim develerimiz hazır olduğu bir şekilde bizle karşılaşacaklar. Yani biz de yatmayacağız. Onlar bize nasıl karşılık verirse versinler, biz de onlara aynı şekilde karşılık vereceğiz. Enna eyne tasrif bina el-udatu. Düşmanlarımız her nerede bize karşı çevirirseler, yani atını, zırhını neyse.
Tamam.
Tecidna bizi bulurlar. Nasrifu. Yani aynı şekilde biz de çevrilmiş bir şekilde ileride geliyor develerimiz falan.
Çevirilmiş bir halde değil mi?
Biz de ona karşı hazırlıklı bir şekilde buluruz. Mana bu. Ne oldu? Eyne tasrif. Her nerede çevirirse. Ne oldu? Cezmetmiş. Tecidna burada da cezmetmiş.
Cezası.
Ha, cezası. Bir de ne kaldı? Enna. Oraya da yazalım. Enna yeclis. Enna yeclis.
Nerede oturursan.
El alimu.
Enne eclis. Nerede oturursan değil mi?
Tamam.
Oturursan.
Buraya mana siz verin. El alimu yuhteram. Tabi. Mana verelim hocam.
Alim mi, alem mi?
El alem. Ya alim. Düzelteyim. El alim. Tamam.
Alim nerede olursa muhteremdir.
Muhteremdir. Yani ihtiram olunur. Enna yeclis. Her nerede oturursa el alimu alim. Her nerede oturursa yuhteram, ihtiram olunur. Hürmet görür. Ne oldu bak burada? Yeclis cez şartı. Cezm oldu. Yuhteram cezası cezm oldu. Bu üçü niçindir? Mekan içindir dedik. Ve izma ve izama ve meta. İzma, izama, meta. Bunlar ne içindir? Bunlar zaman içindir. İzma teallem tetekaddem. İzma teallem tetekad şöyle tetekad Tetekaddem biraz antik kuntik oldu ama.
Ne zaman yaparsan değil mi hocam?
İzma teallem. Her ne zaman öğrenirsen
Taallem yaparsan.
ha yok o
Ta'mel.
ha olur. Lamla mim yer değiştirecek. İzma teallem. Her ne zaman öğrenirsen tetekaddem ilerlersin. İzama İzma tetub.
Aynısı da ona da olur.
Ha ben yer değiştirmişim. Bak İzama'ya verdim ben.
İkisi de olur ki olur zaten.
Olur ha. İzma tetub tukbel tevbetüke. Bunu yazmıyorum. Bir de ne vardı burada? Meta.
Mete Nasrullah.
Meta'ya misal. Mesela meta tekzib yu'lem. Meta tekzib yu'lem. Ne zaman yalan konuşursan bilinir, anlaşılır. Tekzib yu'lem. Bak mesela bak araya bazen mamul girebiliyor mesela.
He.
O fiildir. Mamulün girmesi bir şeyi değiştirmez araya.
İki tane şart da oldu az önce.
Ha, iki şart atıfla çoğalabilir. Bunlarda problem yok. Ve mehma ve ma ve men.
Ve men ve eyyü.
Bak burada ayrım yapmıyor. Bunlar ve mehma ve ma men. Bunlar da niçin?
Ve eyyü de var.
Ve eyyün diyelim. Ve eyyün. Bunların hepsi şart ceza içindir. Burada demiyor şu içindir, bu içindir.
Tamam.
Şart ceza içindir. Ama mesela mehmada ne vardı? Onu hemen söyleyeyim. Mehma şey manasına gelir. Yani her ne şey ki canlılara kullanılmaz. Mehma şey manasına gelir.
Ma ile aynı o zaman.
Ha, aynen öyle.
Men insanlara geliyor zaten.
Ma da şey manasına gelir.
Canlı.
Ama mense ise men canlılara gelir.
Men. O insan.
Mesela ayet okuyalım mehmaya. Ve kalu mehma te'tina bihi. Ve kalu dediler ki mehma te'tina bihi. Bize her ne şey getirirseniz min ayetin bir ayetten litesharana işte sihir yapalım diye hani iman edelim diye biha fema nahnu leke bimüminin, biz iman edici değiliz. Ceza orada geldi bak şey manası. Ondan sonra ma'ya bakalım. Ve ma tef'alu min hayrin. Hayırdan her ne şeyi yaparsanız ya'lemhullah. Allah Teala onu bilir. Mene misal verelim. Men ya'mel su'en. Her kim bir kötülük yaparsa yücze bihi, onunla karşılık bulur. Ne oldu? Yücze de cezm oldu. Ya'mel de cezm oldu. Eyyün.
Eyyün hangi manadadır? Eyyün şahıs veya şey manasında kullanılabilir. Eyyün ikisinde ortak.
Bu Eyyü değil miydi ya?
Vallahi baktım eyyü yaptık da yani Şaban Hoca tek olarak eyyün almış.
Bu kağıtlarda falan Eyyü yazıyor sanki ama.
Eyyü hep kullanım içinde eyyü oluyor. Eyyü kelimesinde yani eyyünde şöyle bir özellik var. Tekken eyyün. Tamam. Ama girdiği zaman terkibi tenvini gider. Hep birine izafe edilir. Tek kullanılmaz yani. Mesela bak bunlarda hep şart ceza oluyor ama hiç izafet olmuyor. Anladın?
Tamam.
Ama eyyü kelimesinde hep izafe edilerek kullanılıyor. Mesela bu burada misal vermiş mi mesela? Burada misal vermiş. Ama biz kitapta yazdık mesela. Eyyü racülün. Hangi adam yakum kalkar, ekum ben de kalkarım. Yani biri kalkarsa ben de kalkarım. Bak ne olmuş burada? Eyyü racülün.
Tamam.
İzafe olmuş. Ondan sonra yakum gelmiş bak. Ondan sonra fiil muzari cezmetmiş. Ekum de cezmetmiş. Başka misal verelim mesela. Eyyü şeyin. Bak hangisine bakarsan bak. Şuraya mesela yazalım. O racülü geçtik. O orada da manasında adam manasında. Eyyü racülün hangi adam? Şimdi şey manasında mesela bak. Eyyü şeyin tef'al tef'al işte ef'al. Eyyü şeyin hangi şeyi tef'al yaparsan ef'al ben de onu yaparım. Sen ne yaparsan ben onu yaparım. Bak ne olmuş? Tef'al ef'al cezmetmiş ama bak eyyü şeyin ne oldu?
Hangi şey?
İzafet oldu yani. Ondan sonra mesela eyyü zamanin hangi zamanda tadrib döversen adrib ben döverim. Veya da mekanda. Yani ey kelimesi, eyyün kelimesi daima bir şeye muzaf olur. Ve yecuzu caizdir. Ne? İzmaru in. İnin gizlenmesi caizdir. Bir en gizleniyordu nasbedicilerden. Burada da in. Hasaten özellikle yani sadece inin gizlenmesi caizdir. İn gizlendiği zaman ne olur? Feteczimul muzari'u. Fiili muzari cezm olur. Biha o gizli en ile.
Yani ameline devam ettirir diyor.
Ameline devam ettir.
Hocam tecmi
Feteczimu fetencezimu mu?
fe fene
Fetencezimudur veya da. Fetencezimu Mehmet Hocam?
Okusanız abi ne yazıyor?
şurada ne yazıyor?
Fetencezi mi ya?
Baksana.
Beyan cezmi yazıyor burada da.
Feyencezimu. Fark etmez ya. Fetencezimu daha doğru.
Fetencezimu cezm olur. El muzari'u fiil muzari biha o gizlenmiş olan inle. Bunun misali ne gibidir? Nahvu zurni ükrimke. Ya bunun mesela aynı emir, nehi, yani talepten sonra gelen cezada eğer fa bulunmazsa, faiz sebebiye bak mesela ende vardı.
Burada yok.
Bulunmazsa gizli bir inle cezm olur. Eğer fa bulunursa enle nasb olur.
Gizli bir enle nasb olur.
Zurni beni ziyaret et. Ükrim ke ben de sana ikram edeyim.
İkram.
Tamam, ders burada bitti arkadaşlar. El Fatiha.